Merhabalar, hoş geldiniz. Bu soruyu yazmak gerçekten çok fazla zamanımı aldı ama sizler için değer. Umuyorum ki bu video sizlere fayda sağlayacak. Haydi beraber geçelim soruya. Şöyle bir integralin değeri verilmiş, şöyle bir integralin değeri soruluyor. Arkadaşlar A ve B değerlerini bulmamız lazım ki buradaki ikinci integrali hesaplayabilelim. Şimdi birinci integralde nasıl A ve B değerlerini bulabiliriz? Şimdi arkadaşlar normalde logaritmik fonksiyonların integrallerinin hesaplanması müfredatımızda yok. Lakin ben müfredatta olan bilgilerle çözeceğim. Yani Ö S Y M'nin sormaması için hiçbir neden yok. E, madem ki ben bu integrali bu şekilde hesaplayamıyorum, o zaman hemen grafiğini çizip alan fikrini oluşturabilir miyim? Önce bir logaritma iki tabanında x'in hemen bir grafiğini çizeyim. Arkadaşlar bakın y ekseni, x ekseni, şurası bir, şurası dört. birdeyken bakın gerçekten x'e bir verirseniz iki tabanında bir ne olur? sıfır olur. dört verirseniz de iki tabanında dört iki olacaktır. Yani aslında hem buradan hem buradan geçen bir eğri. Hatta nasıl bir eğri? Şöyle bir şey. Hatta ve hatta dörtteyken de hemen şöyle iki olduğunu yazalım. dörde iki noktasından geçiyor çünkü. Tamam. Arkadaşlar bu logaritmik fonksiyonun integrali aslında şu eğrinin x altındaki şu taramış olduğum alan değil mi? Tamam, gayet güzel. Gayet güzel de ben bu alana bir şey ekleyeceğim ve sekiz olacak. İşte tam olarak bu anda bir yorum istiyorum. Bakın dikkat. iki çarpı dört ne yaptı? sekiz. Tamam, bu dikdörtgenin ben bir kısmının alanını bunu bu şekilde buldum. Lakin bu integral acaba buna eşit mi? Şimdi dikkat. Dikkat. Burada hemen sizlere şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Y ve X eksenlerini çizelim. Şurası A olsun, şurası B olsun. Şöyle bir şey yaparsak bu bize, yani A'dan B'ye fx dx alırsam bu bana şu taramış olduğum alanı verecektir. Lakin, lakin ben yine x'e göre integral almak istiyorsam ama bu sefer x sınırlarını değil de hatta şuraya da c diyelim. Tam olarak y sınırlarını kullanmak istiyorsam o zaman artık bakın sıfırdan c'ye, madem ki x'e göre alıp y sınırlarını kullanacağım, o zaman f değil f'in tersinde x dx almam lazım. İşte soruda tam olarak bu bilgiyi kullanabilirim. O zaman geldim soruya. Bu alan bizden istenilen alan olsaydı eğer şunun da tam olarak şurayı ifade etmesi gerekirdi. Peki ben bundan nasıl emin olacağım? Burada hiçbirini bilmiyorum. Sadece üstü bir şekilde yazılan bir ifade var. Şimdi dikkat. Logaritmik bir fonksiyonun tersi nedir? Üstel bir fonksiyon. Yani diyorum ki ben şu logaritma iki tabanında x'e önce bir Fx diyeyim. Ardından da ters fonksiyonu bulmaya çalışayım. Bir fonksiyonun tersi nasıl bulunur? X'i yalnız bırakarak, ben burada x'i yalnız bırakırsam iki üzeri fx olacaktır. Peki x yalnız. O zaman geriye kalan her şey terstir. Buradaki fx de x'e dönüştü. Arkadaşlar o zaman bakın gerçekten de bu eğri, hadi bunun tersi olduğunu kabul etseydim bu b ne olacaktı? iki. Aynı zamanda sıfırdan ikiye olan integralde tam olarak bu alan olacaktı. Tesadüfe bakın ki mavi alan ile kırmızı alanı toplarsam bana dikdörtgenin alanı yani sekizi verecek. Yani sorunun bize verdiği bilgiye çok güzel bir şekilde ulaşacağız. O zaman burada b'ye kesinlikle iki diyebilirim. Şimdi b'yi iki bulduk. Hatta ve hatta a'nın da sıfır olduğu açıktır. Niye? sıfırdan ikiye iki üzeri x dx gerçekten de mavi alanı veriyor. Ve burada sekiz birimlik bir dikdörtgenin alanı oluşuyor. Tamam. Sorunun ilk aşaması bitti. Sorunun ikinci aşaması da çok lezzetli. Bakın şurada böyle bir integral veriyor değil mi? Hatta ve hatta şu yazmış olduğum artık çözümleri silmek istiyorum. Sıfırdan ikiye, hatta şurada bakın bir sabit değer var. Önce bir sabiti başa atalım. X üzeri yirmi yedi. Şunları da ben bir yazayım hemen. Şimdi arkadaşlar bu integrali ben nasıl hesaplayabilirim? İşte şunu da düşünebilirsiniz. Binomdan faydalanırsınız. Bakın burada bir altıncı kuvvet açılımı var. Önce bunu hallederim. Sonra şu iki ifadeyi çarparım. Sonra bu çarpmış olduğum iki ifadeyle iki terimi çarparım. Ee, sizi bayağı bir uğraştırır arkadaşlar. Ben burada daha güzel bir çözüm yapacağım. Çünkü bu tarz sorularda bildiğiniz üzere değişken değiştirme metodu çok işe yarıyor. Tamam ama değişken değiştirme olabilmesi için türevinin içinde olan bir fonksiyon olması lazım. Yani hemen hızlı bir şekilde onun da notunu vermek istiyorum arkadaşlar. Yani a'dan b'ye fx, f türev x dx'li bir ifade olsaydı eğer ben ne yapardım? Hemen fx'e u derdim. Neden? Çünkü f türev x dx soruda verilmiş. Çünkü ben buraya du yazabiliyorum. Bakın u du çok basit bir integrale dönüştü. Lakin ben burada x üzeri yirmi yediye u dedim diyelim. Burada var mı? Yok. X üzeri dört eksi bire u dersem o da burada yok. Aynı şekilde buraya u dersem bunlar yok. Arkadaşlar ne yapacağım? İşte burada bakın benim dikkatimi şu çekti. X üzeri yirmi yediyi buralara ve buralara göndermek istiyorum. Peki neden böyle bir şey düşündüm? Çünkü burada çok fazla var. Çok fazla var. Madem ki göndereceğim. Ben bunu bu parantezin içine göndermem için mutlaka altının katı bir kuvvet olması lazım ki üstler aynı olduğunda tabanları çarpabileyim. Şunları bir sileyim. Ben burada bir tane x üzeri altı içeriye gönderseydim o zaman ne olacaktı? X çarpı x üzeri dört eksi bir, yani sadece bir x içeri gitmiş olacaktı. E bu ne? X üzeri beş eksi x. E ben bunun türevini aldığım zaman beş x dört eksi bir ifadesini yakalayacağım. Yaklaştığım güzel bir denemeydi ama yeterli bir deneme değildi arkadaşlar. Peki ne yapacağım? Bakın burada benim dikkatimi bir şey daha çekti. Tek tek uğraşmaktansa şimdi buranın katsayıları ne? iki ve bir. Yani ben buraya öyle bir x üzeri altının kuvveti sayı atacağım ki türevini aldığımda katsayılarda bire iki olacak. Peki nasıl bir şey atmalıyım? Bakın şöyle bir şey yapacağım. X üzeri dördün altıncı kuvveti olarak şu ifadenin içine atsam diyorum. Burası ne oldu? X üzeri sekiz eksi x üzeri dört üzeri altı. Bakın neden? Türevini aldığımda ikiye birlik katsayılar oluşsun. E burada da var. Gördünüz mü? Mükemmel bir yorum. Şimdi tamam ama burada x üzeri yirmi yedi var. Ben ne yaptım? X üzeri yirmi dört vermiş oldum aslında. Yani geriye bir x üzeri üç kaldı. E ne yapayım ben bunu? E arkadaşlar bunu da buraya vereyim. Yani şu x üzeri üç o zaman siliyorum. Ve hemen iki x üzeri yedi eksi x üzeri üç olarak buraya yazıyorum. Anlamadığınız yerleri sorabilirsiniz. Bütün yorumları okuyacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bakın artık bundan sonrası birazcık daha kolaylaştı. Neden biliyor musunuz? Hatta ben şöyle bir integrali tekrar temize çekmek istiyorum. Gördüğünüz gibi şu ifadeyi yakaladık. Şimdi arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? İçerisindeki ifadeye artık u demenin vakti geldi değil mi? Hemen türevini alalım. sekiz x üzeri yedi eksi dört x üzeri üç dx du oldu. Şimdi arkadaşlar hatta ve hatta dört parantezini almak istiyorum. iki x üzeri yedi eksi x üzeri üç dx du oldu. O zaman iki x üzeri yedi eksi x üzeri üç dx dediğimiz ifade du bölü dört oldu. O zaman integralde hemen yerine yazacak olursak arkadaşlar bir bölü iki yüz kırk üzeri yedi. Şimdilik sınırları yazmıyorum. Normalde u'ya göre yazabilirim ama neden yazmadığımı daha iyi anlayacaksınız. Bakın u üzeri altı Ne oldu? Du bölü dört. Ama bölü dört içinde ben bunu bir bölü dört olarak yine başa atıyorum. Gördüğünüz gibi başta çok büyük katsayılar oluştu arkadaşlar. Şimdi peki burası ne olacaktır? bir bölü dört çarpı iki yüz kırk üzeri yedi. U üzeri yedi bölü yedi sabit katsayılar kervanına yedi de katıldı arkadaşlar. Şimdi ben neye u demiştim? Bakın burada u'ya göre sınırları bu yüzden belirlemedim. Çünkü zaten x'e çevirdiğimde yine aynı sıfıra iki sınırlarını kullanabilirim. Şimdi u gördüğümüz yere şu ifadeyi de yazalım arkadaşlar. bir bölü dört iki yüz kırk üzeri yedi x üzeri sekiz eksi x üzeri dört bölü yedi. İşte bu yüzden u'ya göre sınır yazmadım. Çünkü yine x'e çevirdim. Yani yine ben burada x eşittir iki, x eşittir sıfır sınırlarını kullanabilirim. Tabi burada bir de yedinci kuvvetimiz var. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazalım. bir bölü dört çarpı iki yüz kırk üzeri yedi. iki üzeri sekiz eksi iki üzeri dördün yedinci kuvveti bölü yedi. Eksi, şimdi x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Lakin sıfır eksi sıfır sıfır yapacaktır. sıfırın herhangi bir sayıdan çarpımı yine sıfır olacağı için geriye kalan kısmı yazmamıza gerek kalmayacak. Yani arkadaşlar iki üzeri sekiz dediğimiz sayı iki yüz elli altıdır. iki yüz elli altıdan on altı çıkardığımız zaman iki yüz kırk yapacaktır. E yazalım bakalım. bir bölü dört çarpı iki yüz kırk üzeri yedi. iki yüz kırk üzeri yedi bölü yedi. Şunlar gidecektir ve doğru cevabımız bir bölü yirmi sekiz olacak. Bu soru gerçekten çok zamanımı aldı. Eğer soruyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir zaman başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.